Şimdi bugün şöyle bir şey yapıyoruz. Çok fazla kişinin görüp bilmediği nadir beta skinleriyle oynuyoruz arkadaşlar. Tut bana gelecek. Yeah boy. Aha, yeter artık. Oh, gel bakalım. Bakayım tadına bak tatlım. Yeah. Bir arkadaşımıza Champions Karambit'li hesabı hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Şu anda videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bugün şöyle bir şey yapıyoruz. Çok fazla kişinin görüp bilmediği nadir beta skinleriyle oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz skinler var. E tabii ki burada en eski skinlerden bahsediyoruz. Şu anda kendi kendinize soruyor olabilirsiniz. Neymiş bu çok nadir olan beta skinleri diye hemen göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir tanesi Kingdom Classic. Oyunun ilk savaş biletinde verilen bir klasik arkadaşlar ve değeri de tabii ki çok yükseklerde. E onun dışında bir tane de kırmızı alarm koleksiyonumuz bulunuyordu ve bunu da kullanacağız arkadaşlar. Toplamda şu anda iki tane değerli klasiğimiz bulunuyor. Eminim Altın Afet skinlerini her birini satın almak istemişsinizdir ve bugün de Altın Afet short'u bizlerle beraber. Onun dışında bir de kolektif short'umuz bulunuyor. Bu da galiba sanırsam ikinci Battle Pass'te veriliyordu. Yani şimdi diyebilirsiniz değerli olması bizim ne işimize yarayacak? Öyle demeyin arkadaşlar. Durduk yere elli kill alabiliyorsunuz. Videoyu beğenir misin lütfen? Frenzy'de bir şey yok yok diyordum kendi kendime ama özel tasarım Frenzy'yi görünce aklıma direkt geldi. Zaten şu anda ne anlatmak istediğimi beta tarihinde oynayan kişiler çoktan anlamıştır. Ha bir de bu video özel aranızdan bir arkadaşımıza yağmacı karambitli hesabı hediye etmek istiyorum. Şimdiden söylemek istiyorum onu da. Vakurgos yani görünüş falan bayağı bir arkadaşlar. Keşke böyle mini minnacık bir animasyon olsaydı çok tatlı olurdu. Şu an gelen Battle Pass'lerde olduğu gibi. Bir de burada Exegost'umuz var. Biliyorsunuz ki çoğu oyuncunun satın alamadığı, keşke bir daha gelsin almak istiyorum dediği Arcane Sheriff inanılmaz bir görüntüye sahip ama benim çok fazla hoşuma gitmiyor, bilmiyorum. Vurdurmuyor çünkü kill aldırmıyor. Galiba onun dışında da başka bir şey. Abi de kubuk tilki var. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Klasikte göstermiş olduğum gibi kırmızı alarm Stinger'ımız. Özel tasarım. Maşallah ya. İyi ki de oyun altına ve Battle Pass'in eklendiği zamanlar başlamışım diyorum ki bu setleri, bu skinleri alabilmişim. Mesela bunun altın afet hançeri de var. İnanılmaz güzel. Tüm bıçaklara kafa tutar, yener hepsini birebir. Tekrardan oyunun ikinci Battle Pass'inde verilen Spectre'ımız bulunuyor. Yani sizler bu nadir skinler hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hani sizce tekrardan oyuna gelse P to win olur mu? E tabii ki de olur. Ne soruyorum ben? Ben ne anlatıyorum? Zaten Guardian, Operatör bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim en önemli olan diğerlerine. Kingdom Bucky'mize, yani Kingdom skinleri. İlk Battle Pass'ten bahsediyorum ya. Ne kadar güzel bir şey. E tabii ki bu hesapta da her şey bulunuyor. Mesela şu an görmüş olduğunuz gibi oyuncu kartında biri Twitch ve Valorant'ın birleşiminden gelen bir kart var arkadaşlar. Bu da galiba Twitch yayınları izleyerek Valorant'ı düşürüyordunuz beta zamanında. Oradan gelen bir oyuncu kartı diye biliyorum. Eğer yanlış söylüyorsam yorumlar kısmında bilgilendirmeyi unutmayın. Ve şimdi sizlere tüm ihtiyaçlarınızı alabileceğiniz mükemmel bir site göstermek istiyorum arkadaşlar. Valorant kategorisinde aklınıza gelebilecek tüm ürünler bulunmakta. Skin garantileri, random hesaplar ve en önemlisi ise e-postalı mail değişen yüksek skin içeren hesaplar arkadaşlar. Ve bununla birlikte çok ama çok ucuz fiyatlara Valorant Coins yani V P almak isterseniz hesap siteyi tercih edebilirsiniz. Bitti mi? Tabii ki de hayır. Eğer C S G O oynuyorsanız Prime hesaplara, madalya içeren hesaplara ihtiyacınız varsa işte hepsi Hesapsel'de mevcut arkadaşlar. Ve LoL içinde R P almak isterseniz buradan en ucuz fiyatlara alabilirsiniz. Ayrıca Hesapsel'de en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi satın aldığınız ürünlerin anında teslim edilmesi.
Mesela bunu da bilmiyorum. Bu Exejudge nereden geliyordu? Eminim aranızda bilenler vardır. Bunu da belirtin lütfen. <laughs> Her şeyi sizden istiyorum. Kingdom Phantom'ımız ama amacımız en nadir ve en eski skinler olduğu için arkadaşlar bir tane de şuracıkta buracıkta bir yerde Champions Phantom'ımız bulunuyor. Ya bugün de diyorum acaba Kingdom Phantom mu kullansak yoksa Champions mı kullansak? Bence arkadaşlar Kingdom takılı kalsın. Vandal'la tabii ki de Champions Vandal'ı kullanmaya özen gösterdim. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar nerede o? Onu bulayım. Hemen kardeşim gel buraya, neredesin? Ha. Zaten yeterince skinleri animasyonsuz kullandığımız için, yani bitiriş olmadığı için bunu kullanmadım. O yüzden Champions Vandal'ı kullandım. Bence iyi bir karar verdim. İyi bir fikir. Bok gibi. Geldik bıçaklara. Burada sizin yardımınıza ihtiyacım var. Siz olsanız benim yerimde Altın Abi Hançeri mi kullanırdınız? Bunu zaten kullanmıyorum. Çok yeni bir skin, eminim herkes biliyordur. Champions Karambit'i mi kullanırdınız? Kelebeği mi kullanırdınız? Yoksa arkadaşlar gelip buradan Kingdom bıçağı mı kullanırdınız? Eminim şu anda bunu aranızda daha yeni gören arkadaşlarımız vardır. Bu da bahsetmiş olduğum gibi artık birinci kez söyleyişim. İlk savaş biletine verilen bir skindi. Hangisini kullanacağım hiç bilmiyorum ya. Hepsi de birbirinden güzel. Diyorum ki gideyim Champions Karambit'i kullanayım mesela onun yerine. Sonra bir yanım diyor ki boş ver diyor, Altın Afet Hançeri kullan diyor. Bence bunu kullanalım. Şimdi çocuklar size bir soru sormak istiyorum. Siz benim yerimde olsanız bıçakla hangisini kullanırdınız? Amacımızı biliyorsunuz, en nadir ve en eski skinlerden bahsediyorum.
Benim aklımda iki tane var abi. Kolektif kılıç ve hatta altın afet hançer.
Evet başka canım.
Champions'ın ilk bıçağı karambit.
Evet Champions Karambit geldi. Berk sen ne kullanırdın?
Kesinlikle afet. Evet, afet hançer.
Ve arkadaşlar iki tane evetle Afet'i kullanıyoruz bugün. Eminim şu an sizler diyorsunuz Afet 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 diye duyabiliyorum. Şaka maka bayağı iyi ha altın Afet hançer. Oğlum baksana şuna bir yani şu anki yağmacı karambiti falan kafa tutar arkadaşlar bahsettiğim gibi. Bir de bak. Görüyor musun? Ya eğer ki bir koleksiyoncuysanız, böyle değerli skinleri seviyorsanız arkadaşlar, ne bileyim işte evinizde izlemiş olduğunuz filmden eski şeyler biriktiriyorsanız alabilirsiniz böyle bir şeyler. Ama nasıl alacaksınız? Bu kayıt kimle?
Yani evet.
Oo, ne haber? Haydi başlayalım. Aşırı sevdim uçağı bu arada bak. Evet ölüyorum. Göklerden bombalar yağıyor arkadaşlar. Oğlum Berk nasıl öldün lan? Arkadaşlar şimdi Raze nedir ve nasıl oynanmaz size göstermek istiyorum bunu. Detaylı bir şekilde hazır mısınız? Başlıyoruz. Bombayı kurun. Kur bana gelecek. Boy. Geliyor. Geliyor. Sakin ol. Güzel. Al bombayı canım. Patlıyorsun. Varsa şekerin patlayalım.
Yaptığına şantaj derler.
Canım heal var mı Basri Bey? Aa! Aa!
Aha.
Hayır. Hayır. Çok iyi. Altı canım var. Alacağım öyle sıkıntı yok. Ben de.
Amına.
Yani bıçağı övüyor olabilirim ama çok rahat ve çok fresh bir havası var. Ne bileyim hoşuma gidiyor böyle. Yine seni buldum delikanlı. Ne dersin bir gece geçirmeyi beraber ister misin? Hı?
Ya anam.
Arkadaşlar, takım arkadaşlarım. Oğlum adam
Modemi söktü götürüyor.
ne haber?
Abi
Teşekkür ederim. Can ver, can ver, can ver, can ver. Uçamadım. Geliyor. Gel bakalım. Bakayım tadına bak tatlım. Çok iyisin. Sıkıntı yok. yüz on iki acil. Ama kaç vurmuşum görüyor musun?
nasıl ölmedi?
Geldi baba yiğit. Oyunun en nadiri sensin. Bakalım gerçekten de bana kill aldırabilecek misin? Bir tane köyü şöyle bir atayım. Lambadan pikten yok hayret. Hayır olsun inşallah. Hop şöyle bir o neydi bir yemeyeyim. Bak geliyor. Bu kadar şu an. Geliyor.
Of, iki var.
Ama sağına soluna bir bak. Oğlum adam yerin içine girdi. <laughs> Şimdi hemen şuradan arkadaşlar C T'den bir yardıralım. Oğlum Phoenix Odin varmış lan. Phoenix'im geliyorum tatlım, hazır mısın? Terbiyesiz herif seni.
Adam geldi am.
Muah. Sadece bunu söyleyebilirim. Sadece bunu söyleyebilirim. Aa, yerde bedava şerif varmış. Bunu da alayım, güzel. Öldü.
O nasıl?
<laughs> Acaba diğerleri nerede şimdi? Bir saniye.
S seksen yedi hamam tarafındaydı.
Tamam mıydı? Okey. Bence sağda solda pusuyor olabilir diye düşünüyorum. Şöyle bomboşum. Oraya bir çekle gel. Please thank you. E arkadaşlar o kadar ses yaptık. Hiçbir yerde yoklar. Ama geziyorum site'da. Duvarları kırıyorum. Sıkıyorum. Hiç oradan vuruyor beni ya. Aha. Bak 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 bak. Mende bura bak. Arkadan geliyor bir de utanmadan. Diğeri nerede?
Evet.
Vurdum.
Helal olsun işte.
Vallahi bana mermi
Pragmacı.
Diğer skinleri de göstermem gerekirse mesela Altın Afet, Marshall. Onun dışında arkadaşlar geliyorum. Yok bu yanlış oldu pardon ya. Aa ne kadar uyumlu oldu lan Raze'de. Ve Kırmızı Alarm Stinger'ımız. Çok nadirler ya bunlar. Bir şey söyleyeceğim şimdi. Bu nadir skinler oyuna gelse tekrardan almak ister miydin Arif?
alırdım ya ben.
Demek ki vuramadın canım. Oo ben vurmuşum, o ne söylemedi. Şimdi geriye bir tek Reis kaldı. Ben diyorum ki şu anda yavaş yavaş buradan şöylemesine geliyor.
Hayır.
Tamam.
Aa, long'dan gelmiş Mendebur. Havada öldürsün tatlım. Öyle uçmak da olmaz bu işler. Ha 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 ha. Demek sen benim takım arkadaşım vurursun ha, öyle mi? Eyvah eyvah eyvah. Ben geliyorum şimdi, sıkıntı yok. No panik. Yani benim güzel hakkım buymuş o. Ne oluyor lan? Şimdi ne oynayabiliriz? Şerif. Aa bir şerif oynayalım bence arkadaşlar. Hatta yanına bir tane şöyle bir jaj alayım, tatlı tatlı olur. Hadi gidelim hep birlikte long'dan takım arkadaşlarım. Orada mı?
Amına koyayım ya.
Adam nasıl kaçtı lan?
Ne gerek
<laughs> Hello. Hemen bir ulti takviyesiyle B-side'a bir giriş yapalım arkadaşlar. Kimse yok canım.
yok ki.
Şöyle şuraya bir gönder.
Kerimcan Durmaz ne
Buradan birisi gelecek, onu pompalayacağım. Ne diyorsunuz, buradan geldi mi birisi? Aa! H S aa! Ölmedi lan. Tamam. Can geldiyse bitmiştir bu iş. Arkadan birisi geliyor mu kontrol yok, gelmiyor. O da H S'ydi. Aa, yeter artık. Vallahi yeter ya.
Of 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 of.
Şerif biraz kalın geldi.
<laughs> Tam da şu anda videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Tabii efendim.
Şimdi geliyorum bu şerifi dünya kadar güzeli hanımefendiye takdim et. Takdim mi? Takdim ediyorum, evet böyle tamam. Sağ olun, güle güle kullan inşallah. Aha parlamış bu arada. Aa siz Eko musunuz? Sen Eko mu? Bir saniye.
Aa uçuk uçuk. Ha?
<laughs> O silahı birazcık zor alırsın Sage'im, haberin olsun tatlım, ben geldim çünkü. Champions'ın parlıyor, sen de parlattım. Artık bir yıldızsın, gülümse. Ama ne yıldızı? Parlayan yıldız. Huhu!
Yani abi.
Geliyorum. Evet bakalım yengeniz yeri alabilecek mi? Güveniyorum, alır her zaman. Tamam, bir ve bir arena. Başladı aşkım, vur onu. Ve yengeniz süper bir oyuncu. <laughs> Bu sefer de şöyle bir kombin yapma kararı aldım. Kırmızı alarm Stinger ve Vakur Ghost'umuz. Oğlum düşünsene abi, şu Vakur Ghost'un bir bitiriş animasyonu oluyor böyle. Çaydanlık bitiriyor adamı. Ne dersin?
Ya abi çaydanlık ne?
<laughs>
Bir şey kalmadı çaydanlık ya.
Hihi! Şimdi Berk sen tarafı körlüyorsun canım, tamam mı? Elim aldım şorta geliyorum. Bence A oynamazlar ya, öyle düşünüyorum.
Görev iptal.
Berk. <laughs>
<laughs> Açma.
Abi kimse yok amına koyayım.
Aha. Biri altta, biri altta altta. Patlattım. Kafasına yedi vurun. <laughs> Ben uçuyorum. Kendinize dikkat edin.
Long abi.
Şortum var, ne yapacağım ki? Aha. Ver ver ver. Challenge'ı bozuyorum.
Aha. Aa.
Challenge'ı bozdum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi gidip emanetimi geri alacağım. Emanetim. İmparator. Ver bunu hemen. Tamamdır. Teşekkür ediyorum.
Gördünüz onu.
Hayır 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 hayır.
Abi kamikaze yaptım ben de gel.
Brrrr. Yıldızlara bak. <laughs> Ne oluyor? Kim aşkımı vuruyor? Kim buna cüret eder? <laughs>
Anam.
Sakın. Sakın bir daha o hareketi yapma. Ben ne anlatıyorum?
Geç geç geç.
Maç bitti. Ben de bittim, tükendim arkadaşlar. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Ayrıca Yağmacı Karambit'te hesap çekilişine katılmayı unutmayın. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüz ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın, seviliyorsunuz. Kocaman bir kalp.